Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün muhteşem kremalı, muhteşem bir soslu muffin yapacağız yine. Şimdi öncelikle kremasını yapmakla işe başlıyoruz. Ee, onun için de krem şantimizi buraya koyduk biz. Hemen bir su bardağı süt de ekliyorum. Onu güzel bir şekilde çırpacağız ve dolaba koyacağız dinlenmek üzere. Evet, şimdi sıra e, muffinimizin harcını hazırlamaya geldi. üç adet yumurtayı buraya kırdım. E, bu şekilde de bir su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ekliyoruz ve bunları beyazlaşana kadar, köpük köpük olana kadar çırpacağım. Ama ondan önce bir şey daha söylemek istiyorum. iki yemek kaşığı tereyağını erittim. Soğumaya bırakıyoruz şimdi bunu. Onu da harcımıza ekleyeceğiz. Ve burada bir, bir buçuk adet bu şekilde muzum var. E, bunu da ezeceğim burada. Evet, şimdi burayı bir çırpalım. Ondan sonra görüşürüz sizlerle. Arkadaşlar, e, kremaya eklemek için, krem şantiyi çırptığım krem şantiyi eklemek için beyaz çikolatam vardı bir miktar. E, onu eritiyorum. Kremayı amaç burada tatlandırmak. Yani evinizde varsa siz de kullanabilirsiniz. Yoksa direkt krem şantiyi de sıkabilirsiniz muffinlerin üzerine. Süsleme amaçlı kullanıyorum. Sanırım burada yaklaşık bir seksen gram var beyaz çikolatam. Tam gramajını bilmiyorum ama bunu bu şekilde eritiyorum. Çok az kaldı. Benmari usulü eriterek daha sonra oda sıcaklığına geldiğinde krem şantimizi ekleyeceğiz ve muhteşem bir krema elde edeceğiz. Şimdi e, kekimize de geçelim. E, burayı köpük köpük oldu gördüğünüz gibi. Şimdi burayı çırptık. Kıvam muhteşem. Buraya şimdi sıvı malzemelerimizi ekleyelim. Eritmiş olduğum tereyağını ekleyeceğim. İyi yaşa Beyza'cığım. <laughs> Ee, bir dolu bardakta süt var. Onu da ekleyelim ve çırpmaya devam edelim şimdi. Evet, şimdi e, sütümüzü ve yağımızı da ekledikten sonra karıştırdık. Şimdi geliyoruz iki dolu yemek kaşığı kakaomuzu eklemeye. iki dolu dolu yemek kaşığı ekliyorum. Azıcık bir şey tarçın ekliyorum bu şekilde. Hindistan cevizi de eklemek istiyorum. iki yemek kaşığı yine ekliyorum ondan da. Hatta bizim az kalmış zaten, üç yemek kaşığı ekleyelim. Tamamdır. Şimdi bunları da bir çırpalım. Muzumu da ekliyorum. Ezmiş olduğum muzumu. Daha sonra alabildiği kadar un ekleyeceğim. Hepsini karıştıracağım. Son kıvamını gösteririm size. Ee, çok katı bir kıvam istemiyoruz. Çok çok cıvık da olmayacak. Orta halli bir kıvamda olacak harcımızın kıvamı. Başlat. Şekerli vanilinle kabartma tozumuzu da ekleyeceğim. Onları söylemeyi unutmuşuz.
Daha sonra görüşürüz. Son kıvam da bu şekilde olacak. Yoğunluk gördüğünüz gibi. Şimdi porsiyonlayabiliriz. Bu arada kalıbım bu şekilde on ikili bir kalıp. Onu da e, azıcık bir yağ döktüm. Havlu kağıtla bütün her yerine dağıttım. Bütün e, deliklerine diyelim. Şimdi porsiyonlama zamanı. Porsiyonlama işlemim bitti. Bir adet de bu şekilde e, kaba koydum yine. on üç tane çıkmış oldu yani. Şimdi artık bunu önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğiz. Kürdanı batırdığımızda ıslaklık gelmediği anda alacağız fırınımızdan. Yani çünkü fırından fırına göre de değişiyor pişme süreleri. O yüzden tam süre vermiyorum sizlere. Test ederek yapabilirsiniz. Şimdi oda sıcaklığına geldi beyaz çikolatamızda. Krem şantimi dolaptan çıkardım. Bunu ekleyelim buraya. Ve karıştıralım. Tekrar dolaba göndereceğiz. Kremamız da bu şekilde hazır olmuş olacak. Kremamın kıvamını da sizlere bir göstereyim. Bu şekilde muhteşem oldu. Kıvam muhteşem, tat ayrı muhteşem. Şimdi bunu hemen buzluğa atıyorum. Kekim olana kadar bu da soğusun. Evet arkadaşlar, keklerim pişti. Onu servis tabağına aldım. Ee, kremamı da bu şekilde bir buzdolabı poşetine koydum gördüğünüz gibi. Sıkma torbası yok annemin, o yüzden uç da yok. Komşularda aradık ama <laughs> bulamadık. Bu şekilde şimdi evet buzdolabı poşetinden sıkıyoruz. Muhteşem bir şekil tabii ki olmayabilir. Ama idare eder yani, yoklukta gayet gidiyor. Şu an fena değil görüntü. Gerçekten krema muhteşem. Kıvamıyla, tadıyla. Gördüğünüz gibi hazır. Artık deneyecek herkese afiyet bal şeker olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.